bakarak aldanmayacağı, günahkarların gazabına bakarak ümitsizliğe kapılmayacağı yüce Rab'sin ki, ihsanını kimseden esirgemez, hakkını da kimseden tam olarak almaz. Senin şanın tüm anılanlardan yücedir. İsimlerin, soyluların onlarla adlandırılmasından çok daha mukaddestir. Nimetlerin tüm mahluklar için yayılmıştır. Bize de, bizim nasibimize de senin mağfiretinden, bağışından öyle çok, öyle bol isteriz ki, Ya Rab, bizi öyle affet ki hesap günü sorulacak bir hesabımız kalmasın.
Amin. Allah'ım, İmam Zeynel Abidin'in Sahife-i Seccadiyesinde söylediği gibi, niyaz ettiği gibi niyaz ederiz ki, Muhammed ve aline salat eyle ve beni, beni aldatana karşı dürüst ve samimi davranmaya, beni terk edene iyilikle karşılık vermeye, benden esirgeyeni bağışla ödüllendirmeye, benimle ilişkisini keseni ilişkide bulunmakla mükafatlandırmaya, gıybetimi edene güzellikle anmakla muhalefet etmeye ve iyiliğe teşekkür edip kötülüğe göz yummaya muvaffak eyle.
Amin.
Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.